Merhaba çocuklar. Beşler çarpım tablosu ezber ve tekrar videomuza hoş geldiniz. Siz de benimle beraber tekrar edebilirsiniz. Haydi başlayalım. beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli. Gayet güzel çocuklar. Bir kez daha tekrar edelim. beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli. Gayet güzel gidiyoruz çocuklar. Bir kez daha tekrar edelim. beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli. Çok iyisiniz çocuklar. Son kez tekrar edelim. beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.